Tuğçe Hanım merhabalar. Nasılsınız inşallah? Güzel güzel. <clears throat> Atmayın beni. <laughs> Tu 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 maşallah.
Emülatör olunca ben.
<laughs> Tu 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 maşallah, beni atmayın.
Yani,
<laughs> Herkese merhabalar. Kendimden biraz bahsetmek istiyorum.
evet.
Tabii ki de.
Siz bu arada ne yapıyordunuz burada? Muhabbet sohbet miydi? Ben öyle geyiğine geldim de. Hani karantinadayız ya, çok canım sıkılıyor bu aralar.
Hmm.
Siz ne yapıyorsunuz?
Yo şey bayrak atıyorduk. Oyuna başlayacağız.
Ha şey, evden çıkıyor musunuz?
İstersen başlayalım. Uçaktayken falan kendinden bahsedersin.
Ha olur, uçakta konuşalım.
Aynen. Şöyle çıktı.
Ya tamam başlatıyorum artık. Neyse bir 30.
Orada şey var mı? Çok fazla vaka var mı?
Ne yazıyor?
Yaşadı.
Emülatör mü oynayacağız?
Bir şey söyleyeceğim. Seviye 30 altındaki misafir hesaplar aralarında iki kademe fark olan oyuncularla aynı takımda olamaz diyor. Şey benden mi bahsediyor?
Lale senin 10. Hayır. Lale'nin şeyi 14 ya.
Ha, benden bahsediyor abi.
Aynen. Çünkü senin
Ne 14?
bak Lale 2 yazanın yanında ok var. Ona tıkla. Oyuncu profili tıkla.
Bir şey söyleyebilir miyim? Odayı bana verir misin? Ben başlatabiliyorum. Daha önce de böyle bir şey oldu. Ben başlatabiliyorum. Başlatamazsam geri vereyim tekrar.
Sende de, sen, sende de, sende de bizi kabul etmez bence Lale.
Seviye 2
Ya sen bir dakika sussun abi. <laughs> Allah Allah. Ha, Tuğçe Hanım. <laughs> Attım az önceki herifi.
attın mı sen oradan?
Attım.
Niye?
<laughs> Baş başa kalmak istedim yani, ondan attım. <laughs>
Tamam da ben oyun oynayacağım ya.
Allah'ım ne yaptım ben? Bazı engelleri aşmam lazım Tuğçe, anladın mı? <laughs>
Tamam da ben burada durmayacağım. Oyun oynayacağım ve sen oyun oynanın.
Hayır, buradan hiçbir yere gidemezsin. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bundan sonra burada karantinadayız, tamam mı? <laughs> Tuğçe çıkmıyoruz. <laughs> Dışarıda çok kötü. Uçağa binemeyiz, tamam mı?
Ya niye sinirlendin?
<laughs> Uçak çok kalabalık bak, sıkıntı olabilir, anladın mı? Burada oturuyoruz bundan sonra. <laughs> Burada seninle karantinadayız haftalarca.
Of.
<laughs> Arkadaş mıydı az önceki?
Hayır. Da ben oyun oynayacağım ya. Cidden şarjım az zaten. Boşa götüremem şarjımı.
O şerefsiz sana yazmak için buradaydı değil mi? Sana yürüyordu değil mi o çocuk? İyi ki atmışım ya.
Ne alaka ya? Ben bayrak attım. İnsanlar geliyordu.
Bir dakika bir dakika, sen az önce öksürdün mü?
Evet.
O zaman seni hemen korona testine sokmam lazım Tuğçe. Hazır mısın?
Hayır yani saçmalamandan da kendimi alıkoyamıyorum. O kadar güzel saçmalıyorum.
<laughs> Şiir gibi saçmalamıyor muyum ama? <laughs> Sen böyle saçmalayan bir insan.
Nerelisin sen?
Daha önce karşılaştın mı bu kadar rahat saçmalayan bir insanla?
Nerelisin sen?
İstanbul sen?
Of hadi oradan şimdi İstanbul değilsindir. Aslen nerelisin?
Aslen'i soruyorsan aslen Sinop göçmeniyiz.
Sinop anladım.
Sen?
Keşke göçmeseymişsiniz.
Sen nerede oturuyorsun?
Hataylıyım.
Hataylı mısın? Aslen Hataylı mısın?
Hı hı.
Hatay'da mı yaşıyorsun şu anda?
İkisi de. Peki Türkiye'nin en kuzey noktasıyla Türkiye'nin en güney noktasının uçağa binememesi.
Çekim diyebilir miyiz buna? Birimiz pozitif, birimiz negatif taraftaki artı ve eksileri çekim kuvveti ve gücü diyebilir miyiz buna?
Bunu hiç edebiyatlaştırmaya gerek yok. Biraz daha saçmalamanı dinledikten sonra oyuna gireceğim çünkü.
<laughs> Okuyor musun sen? Ne yapıyorsun?
Ben okudum, bitirdim bu hayatı.
Aa, Hayat Üniversitesi mezunu musun?
Of,
Ne mezunusun?
eğitim fakültesi.
Aa, öğretmenim.
Kaplumbağa terbiyecisi.
Kaplumbağa terbiyeci misin?
Evet, bölümüm kaplumbağa terbiyecisi.
Terbiyecisiliği. Ben de bahçe saksı tasarım bölümü mezunuyum. Saksı mimarisi.
Ben saksı değildim.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Saksı mıyım?
Hadi bir odun ateşinde bir tavuk döner yap da bize yiyelim ya. Hatay soslu.
Zaten İskenderun'un tavuk döneri meşhur.
İşte onu istiyorum ya.
Ah.
Aa, tavuk gönderdin hakikaten. Sana İskender ısmarlıyor mu Tuğçe?
İskender mi?
Aynen, İskender ısmarlayayım mı sana?
Aa,
Bir şey söyleyeceğim. Seni korona testi yapıyorum. Hazır mısın?
hı hı.
Şimdi simit diye başlayacaksın. Nefesinin götürdüğü yere kadar ben de buradan sayacağım. Kaç saniye olduğuna göre sana cevap vereceğim. Hazır mısın? Hazır olunca sen başla, ben saymaya başlayacağım.
Ben içimden sayabilirim.
Sen simit demeye başla.
Hayır ya ben oyun oynamaya başlayacağım hadi.
Ya Tuğçe'cim son bir ya. Bir kere ya, ne olmuş ki?
Oyun oynamaya başlayacağım.
Tamam da bak sen az önce öksürdün, senin güvenliğin için, anladın mı?
Ya senin karakterin çok çirkin ya. Bu ne? Git bunu değiştir. Öcü gibi.
Neyim çirkin? Karakterim mi?
Bir benim karakterime bak.
He.
Barbie bebek gibi, bir de seninkine bak.
Senin karakterin Barbie bebek gibi de çok fazla kask takmışsın ya. Çok mekanik duruyorsun, anladın mı? Üstüne hafif bir şeyler giysene ya.
Çünkü şeyim yok. Ne onun adı? Kız elbisem yok.
Sana kız elbisesi alalım mı? Kız ne yapıyorsun?
<laughs>
Giyin. Kız ne yaptın? <laughs> Tamam, üstümüze bu olsun. Tamam, böyle olsun, denize gideriz. O zaman Tuğçe, hazırsan sana bestelediğim bir şarkım var. Hazır mısın?
Buyur.
Buyuruyorum o zaman.
Yeni mi başladın gitara?
Ne? Yo.
Gitara yeni mi başladın?
Kötü mü çaldım?
Dördüncü telinde zızlama var.
Kafamda kıraydım da şu gitarı çıkartmayaydım ya. Rezil olduk.
Akortunu tam yap. Yeni başlamışsın herhalde.
Ya sen hayırdır sen?
Gitarın da yeni.
Sen kimle konuşuyorum acaba? Crush'la mı konuşuyorum acaba ben? Ha? Levent Yüksel'le mi konuşuyorum şu an? Karşımda kim var acaba? Anlatabilir miyim? Sorabilir miyim acaba? Kim? Murat Kekil'le mi muhatabım? Haberim mi yok yani?
İzel Çelik'in İzeliyim.
Allah Allah. Her şeyi de bilme ya. Oh.
Harbi yeni mi başladın?
Yo, neden yeni başlayayım ya?
Ya daha önce başlamışsındır demek ki. Tam öğrenmeden ara vermişsindir. Şimdi sıkıntıdan geri sarmışsındır. Ama dediğim gibi gitarın akortu bulduk.
Gitarın akordunu boş ver. Bizim akortlar bozulmasın da.
Yok, yeni başlamamışsın.
Şimdi dinle. Tuğçe sen bu lobide giriyorsun, şarjını hemen takıyorsun, benimle sabaha kadar oynuyorsun. Bas tuşlara, Vuruyor musun yoksa gülüyor musun? Söyle, istiyor musun uçaktan düşünce? Geliyor musun benle lut atmaya köye, istiyor musun uçaktan düşünce?
Lut atmaya köye mi?
Nasıl?
<laughs>
<laughs> Nasıl?
Çok güzel.
Nasıl şarkı sana besteledim bunu?
Çok güzelmiş. Çok teşekkür ederim.
Biz de böyle çalıyoruz yani. Bizim bu şekilde yani gitar performansımız yani.
Yok güzel çal. Yeni başlamamışsın.
Yeni başlamadım ama bir tane telim eksik ve gitarım bakımsız birazcık. Gitara bakım yapmam lazım.
Hangi telin eksik?
Gitara bakım lazım. Bakım yapmam lazım gitara. Hangi telim eksik? Mi telim eksik. Sen müzikten anlıyor musun?
Alo.
Sen anlıyor musun Tuğçe?
Aha, ben de çalıyorum gitar.
Aa! Çalsana o zaman bir tane bir şeyler.
Şu an gitarım yanımda değil de şey, onda olsa bile çalmam da.
Anlarım. Neden de? Neden çalmazsın da? Neden o zaman dedin de? <laughs> Ne kadar zamandır çalıyorsun da?
Çünkü niye çalayım?
Ne kadardır çalıyorsun da?
<laughs>
<gasps>
Şey, <laughs> bir dakika hesaplamam.
Ne oldu?
4 4-5 sene, 4 sene önce mi? 4-5 sene önce işte şeye gittim, kursuna gittim.
Çalıyordun da.
O zamanlar öğrendim ama o zaman o kursun bir hazırlandığı bir sokak konserleri vardı.
Evet.
Böyle valilikte falan.
He.
Sonra beni hoca atlata atlata gruplara aldı.
Gruplarım aldı.
Sonra işte öyle ama amatörce kaldım.
Amatör grup mu?
Hı hı. Onlara falan girdik de. Ama öyle çok ayrıntılı bilmiyorum. Mesela bir gitarcı hani hem ritim çalıp hem solo çalmalı. Ben mesela hiç solo çalamam.
Solo çalamaz mısın? İşte solo çalmak önemli ama yani bir ritme yönelen var.
Hı hı.
Bir de soloya yönelen var. Normalde ben elektro gitar çalıyorum.
Ama
Solo çalıyorum.
hı, of, o çok güzel.
Metallica ile falan da çaldım ben geçmişte. Metallica Türkiye konser.
Çok seviyorum.
Metallica Türkiye'ye gelmişti, hatırlıyor musun 2011'de?
Hayır hatırlamıyorum ama
Metallica'yı tanıyor musun sen?
<laughs> Ya kim tanımaz, sen manyak mısın?
Ha, Metallica ile çaldım işte. Kirk Hammett birazcık rahatsızdı o gün. Beni sağ olsunlar istemişler. Ben de onlarla çıktım. Burada Beşiktaş'ta konser verdik. Güzeldi yani. Onlar bir daha da gelmediler ama. Sonra işte birkaç tane daha grup var. AC/DC biliyor musun? Onlar da çok teklif ettiler de İngiltere'ye falan çağırıyorlar. Gidemedim ya. Sizin orada yalancıya bir şey yapıyorlar mı?
Hayır. Ne yapıyorlar mı?
Hani bir şey yapıyorlar mı? Yalancıya bir şey yapıyorlar mı yani orada oralarda? Antakya bölgesinde.
Yo, böyle dinliyorlar hiç şey yapmadan, bozmadan.
<laughs> O zaman sorun yok. Bizde de bir şey yapmıyorlar biliyor musun? <laughs> Yalancıya bizde de kimse dokunmuyor yani, anladın mı? <laughs> O yüzden biraz rahatım yani.
Evet, dinliyor.
Vallahi.
Hı hı. Biz de inanıp mutlu oluyoruz.
Evet yani biz de bu şekilde, ben de böyle mutluluğu seviyorum.
Mutluluğuyla.
Bir şey söyleyeceğim. Sen kaç yaşındasın Tuğçe?
Niye bunu kibarlaşarak sordun? Cevap almak için mi?
Kaç yaşındasın lan Tuğçe? Öyle mi sorsaydım?
Sana ne lan?
Böyle mi sorsaydım? Yani kibar olunca hata mı oldu yani?
Ya bu karakterin yüzü çok çirkin.
Ya karakterimin yüzü çok mu çirkin?
Hı hı.
Ama sen arkamı döneyim.
Öcü gibi aynı.
Dur arkamı döndüreyim. Heh. Arkamı döndüm. Sen böyle insanlar senin döndür.
Benim döndürmem lazım onu. Döndür.
İyice döndür ama. Bir şey söyleyeceğim. Sen böyle insanların dış görünümüne mi önem verirsin yoksa hep her zaman? Yoksa iç görüntü mü senin için daha önemlidir?
Şu an senin iç görüntünü bilemeyeceğime göre.
Göndereyim mi? Film göndereyim sana. EKG ne istiyorsan. Kalp ritim,
<laughs>
ciğer filmi falan atayım sana. Sıkıntı yok yani. Senin kaç yaşında olduğunu söyleyeyim mi ben sana?
Yok, atma.
Sen var ya bak, sen 25 yaşındasın Tuğçe, doğru mu?
Söyle. Yanlış.
Çıkayım mı ineyim mi?
Ne bileyim ben. Tahmin senin tahminin.
Bir yardımcı ol ya. <laughs> İlk kez katılıyorum. Lütfen bir yardım et.
Mehmet Ali miyim ben lan? Mehmet Ali Bey yardımcı ol.
Mehmet Ali Bey, Mehmet Ali Bey. İlk kez katılıyorum bana lütfen. Ya bir kere simit diye söyler misin ya? Bir kere simit, bir kere kişner misin o zaman Tuğçe?
Hayır ya, manyak mısın sen?
Ya Tuğçe bir kere kişnemekte ne var Allah aşkına ya? Kocaman kız olmuşsun.
Sen kaç yaşındasın?
Ben 27 yaşındayım.
Kaç?
27.
Hmm.
Sen kaç yaşındasın?
<coughs> 3.
Ya ben ne kadar salağım. Direkt 27 dedim ya. Hiç tahmin oyununa sokturtmadım seni. Tahmin etsene benim yaşımı.
Tahmin ettiğim 26 ya da 28.
Çok yaklaştın, yanından geçtin yani, öyle söyleyeyim sana. Yani adeta böyle yaladın geçtin yani, anladın mı? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Senin yaşı kaç Tuğçe? Bana onu söyle.
23.
23 mü? Ne zaman büyüyeceksin sen?
Hı hı. Hiçbir şey
<laughs> Hiçbir zaman büyümeyecekmişsin sen.
Hayır.
<laughs> Antakyalı seni.
<laughs>
<laughs> Oralarda çok korona var mı?
Var dendi ama bilmiyorum.
Madendi. Madendi. Sen de her şeyi biliyorsun ha Tuğçe. Sen var ya çok, sen var ya cadalosun sen ha.
Var dedi. Hı hı. Şey var ya. <laughs> Uyandın mı cimcime? Hadi elini yüzünü yıka cimcime.
<laughs> Sen tam bir cimcimesin. Bir şey söyleyeceğim. İyi ki o ilk lavuk vardı ya, onu iyi ki atmışım değil mi ana odadan?
O kimdi ki bilmiyorum, hala lavuk atmamışsın.
Vallahi ben de unuttum vallahi.
Şimdi şu an
<laughs> Unuttum onu ben. Unuttuk, direkt geçmişi silelim işte bu şekilde, anladın mı? Direkt unuttuk. Bu şerefsiz zaten burada niyeti belliydi onun.
hadi elini yüzünü yıka cimcime. Kahvaltını yap cimcime.
Bu çok komik mi bu arada? Ben de güleceğim çünkü ona göre. <laughs> Sen çok gülüyorsan ben de ona göre güleceğim. Çok eğle.
Şey kız tavlamaya çalışan erkek kıvranışları bunlar.
Ne konuşuyorsun lan sen, değişik.
Cimcime, cadaloz, cadı, uyuz.
Cadı bir kere kişne be.
Çeşit.
Hadi be. Yap bir güzelliğini yap be.
Sen kişileri biliyor musun?
<laughs>
Evet. <laughs>
Kişneme geldi. Ani, ani bir kişneme geldi, kusura bakma.
Kişneyen kadını izledin mi sen?
Neyi?
Kişneyen kadını.
Ha, yo. Nasıl kişniyor? Tarif etsene.
Yeteneksizsinizin yabancı versiyonu var ya.
Aa, o kadını gördüm.
Emin misin gördün?
<laughs> Evet evet, kadını gördüm. Suratını böyle bir garip yapıyor. Tam bir at oluyor. Sen bu kadar interneti nereden biliyorsun ya?
Travesti, travesti gibi böyle.
Ha, öyle demeyelim de. Yok yok, öyle demeyelim. Öyle demeyelim de.
Niye öyle öyle dersek öyle olanlara ayıp mı olur? Niye üstüne alınıyorsun?
<laughs> Yok da niye öyle dedin sen? Onu anlamadım. Bana ne demek istiyorsun ya?
Sen niye bu kadar tepki gösterdin?
Bu akşam. Ana ben bir şarkı söylesene o zaman. Bir şarkı söyle tamam hadi.
Niye moralin bozuldu?
Moralim bozulmadı. Senden bir şarkı bekliyorum şu an Tutuçe.
<laughs> Kendimi gerçekleri yanlış ortaya çıkaran bir dahi gibi.
Sen şu an buradaki soru işaretini çözdüğünü düşünüyorum ben senin. Ama hiç heveslenme, öyle değilim. Hiç heveslenme. Ben bir erkeğim. Doğduğum zaman kapıya it's a boy.
Tabii
Ben doğduğumda annemler kapıya it's a boy yazmışlar. Anladın mı hastanenin kapısına? Balonlar falan.
çılgın ben.
Nasıl?
Çılgın ben.
Aynen. Bir kere şarkı söyle be. Bir şarkı mırıldan bari be.
Benim sesim kötü.
Nasıl?
<laughs> Hı?
Bir şarkı söyle. Kaç kardeşsiniz?
Hayır, şarkı söyleme konusunda özgüvenim yok benim.
O zaman senin özgüvenini kazanıyoruz tekrar. Hazır mısın? Şimdi kendimizi evrenin kapılarına açıyoruz, tamam mı? Kendimizi rahatlatıyoruz ve evrene pozitif enerji göndereceğiz şimdi. Hazır mısın?
Hayır. Hiç sevmem böyle şeyleri.
Ya manyak mısın kızım? Cin çağırmıyoruz. Pozitif mesaj göndereceğiz evrene ve işlerin rast gidecek ya bundan sonra.
Hayır, cin çağırsak belki sevebilirim ama böyle pozitif evren, mesaj bunları sevmiyorum.
E tamam hadi cin çağıralım.
Çok aa, metroseksüel geliyor.
Metrofekler geliyor mu? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Hadi cin çağıralım mı senden? Az önceki o odadan attığım şerefsizin cinini çağıralım mı seninle? Çağıralım mı çağırmayalım mı?
<laughs> Hayır. Hayır.
Ey cin! Bizi duyuyorsan...
Sen bana hadi şeyi çalsana.
Gel, aha geldi Yasin. Cin geldi bir saniye. Cin. Aa ne çabuk geldin lan. Aa cin çağırdık geldi. Yasin hoş geldin.
Hoş buldum.
Moruk biz cin çağırdık sen geldin. Sen nasıl bir cinsin lan?
Cinsen ananı.
Aa karıştırma lan cin olmadan. <laughs> Bak bu cin biraz <laughs> bu cin biraz agresifmiş. <laughs> Ben böyle bir agresiflik görmedim yani, anladın mı?
Bir şey söyleyeceğim. Gitarla bana Yaşar'dan Kumralımı çal.
Ha bu emir midir yani? Bu bir emir mi peki?
E M F G E M F G böyle. İspanyol ritim ama.
Hüzünler. Nakaratı söylesene.
Melodiyi hatırlayamıyorum ki. Hüzünler başıma vurdu yine. Sevginin çıkmaz yollarında, senin dolaylarında. Sana dair hasretim tüm yıllardan sonra. Aklımı kaçırıyorum bu cennet akşamlarında.
Bir dakika dur, sana söyleyeceğim.
Orada neyse. Bu akorlar olamaz. Hüzünler başıma, hüzünler başıma vurdu. Hüzünler başıma vurdu yine. Sevginin çıkmaz
Bak sana bir tane neyle gösterebilirim ki keşke gitar buldum ya.
sana dair hasretin yüzyıllardan sonra.
Hayır, ritim bu değil.
Kaçırıyorum bu cennet akşamlarında. Ben buldum buldum. Akorlarını kendi kendime çıkarttım. Hazır mısın?
Akorlar demiyorum, ritmi bu değil.
Ne?
Ritmi bu değil.
Ya sen ritme boş ver. Ritmi bana bırak, anladın mı?
Hayır bak. Aşağı, yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı. Aşağı bir vuruş bekliyor. Sonra çeyrek vuruş çeyrek vuruş yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı.
Yukarı aşağı, ileri geri, yukarı aşağı, biraz aşağı. Pardon. <laughs> Hüzünler başıma vurdu yine. Sevginin çıkmaz yollarında, senin dolaylarında.
Onun hızlısı işte. Hızlısı bu.
Sana dair hasretim yüzyıllardan sonra. Aklımı kaçırıyorum akşamlarında. Orada her kimin neysen, belki sevgilim neysen. Söyle kumralım, için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın? Sevgilim ne renkti? Söyle iç çamaşırım benim rengim neydi?
Pornocu değiliz efendim. Reklamcıyız. Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
Hayır hasretim yıllardan kalmaz.
Abi o kadar Instagram reklamı yaptık ki PCI gelmedi ama.
Aklımı kaçırıyorum akşamlarında. Bilmem hatırlar mısın? İç çamaşırın ne renkti? Söyle kumralım, benim adım neydi? Akdeniz akşamları bir başka oluyor hele bir de aylarda
Görüşürüz.
Temmuz ise başka sahilde
Uydurdum. Lale.
insanlar öpüşüyorlar, koklaşıyorlar.
Bir şey söyleyeceğim. Senin adın Lale Siki mi?
Evet. Nereden anladın?
Lale Siki.
Aynen.
Neyse tamam, benim çıkmam lazım şu an.
Nereye kız?
İyi geceler.
Bu muydu yani bana?
İşim var, işim var.
Beni kullandın mı attın yani şu an ama.
Biraz öyle oldu. Ama sen öyle düşünmezsen öyle olmaz.
Neyse tamam, benim için yeterliydi artık, gidebilir, çıkabilirsin.
Teşekkür ederim. İyi geceler.
Bak şimdi ben seni kullanıp atmış oldum. Çıkabilirsin.
Tamam.
Tı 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 şimdi sana binlerce kez maşallah, görüşürüz, kendine iyi bak İnşallah. Hoşça kal. Görüşürüz. Senin gideceğin yok. Ben seni atayım da öyle git. Ah be. Çıkmadı, ben attım ya. Aga bu çıkmadı yani. Çıkacağım çıkacağım diyorsan çıkacaksın abi. Öyle yap, çıkacağım gireceğim. Bunlara gerek yok yani, anladın mı? <laughs> Allah'ım ne yaptım ben? <laughs>